Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Squid Game'i konu alan bir oyun olan Squid Survive Challenge oynayacağız. O yüzden vakit kaybetmeden play tuşuna basıp başlayalım diyorum. Öncelikle burada önce mekan seçiliyor, ardından karakter seçeceğiz. Şu an bizden önce mekanı belirlememizi istiyor. Bu oyunda 5 tane mekan seçebilme hakkımız var arkadaşlar. Bunlardan birincisi Squid Game'in alanı, diğeri mezarlık, bir diğeri cadde yani yol tarzı bir mekan, bir diğeri satrança benzer böyle kareli kareli bir alan, diğeri de karlı bir alan olmak üzere 5 tane dediğim gibi mekanımız bulunmakta. Şimdi sıra sıra tüm haritalarda oynayacağız inşallah. Gelin ilk olarak Squid Field'dan başlayalım. Şu gördüğünüz yerde de karakter seçiyorsunuz. Biz Squid'le başlayalım. Ondan sonra yolumuza bu şekilde devam edelim. Haydi bismillah. Valla Squid Game'e yine <laughs> geri döndük. Valla bu sefer sanki zaman daha kısa. Roblox'ta sanki bir tık daha uzun gibiydi. Bu sefer daha kısa gibi. Yani işimizi daha çok zorlayacak. Evet. Valla vuran vurana. <laughs> Allah sonumuzu hayretsin. Abi çok cani ya. Vallahi çok cani. Ha gayret, ha gayret, ha gayret kardeşlerim. Yalnız yerdekileri görünce insanın motivasyonu kırılıyor ya. <laughs> Ha gayret. Yalnız çok çabuk geçiyor ya. Gitgide daha çok böyle insanı sinir edici bir şekilde hızlanıyor ya. Çocuk demeye de bin şahit gerçi bu heykele de. Heykel mi desem, robot mu desem? Allah'ım yarabbim. Ha gayret. Ben döverim seni ha. Dön lan önüne artık. Sana fıtık ettin ya. Abi bak saniyeler oynuyorum. Döverim seni ha. Oh tamamdır, çok şükür. Vallahi çok şükür iyi arkadaşlar. Böylelikle bu haritada turumuzu tamamlamış olduk. Gelin hadi bakalım diğer haritaya geçelim. Yeni bir haritadayız. Hadi bakalım başlayalım. Haydi bismillah. Burası mezarlıktı. Aynen mezarlıktı burası. Zaten <laughs> mezar taşlarından ve bal kabaklarından da anlaşılıyor buranın biraz anormal bir yer olduğu. Allah zaten yaşananlar yeterince kasvetli değilmiş gibi mekanı da bu şekilde tasarlamaları ayrı bir <laughs> sıkıntı ya. Allah'ım yarabbim. Allah evet, şuradan bir kurtulalım bir hayırlısıyla inşallah. Ha gayret. Yalnız çok pis ölmüyorlar mı arkadaşlar ya? Allah'ım yarabbim, ne biçim ses çıkartıyorsunuz lan?
Allah kahretmesin. Abi bak gitgide çok hızlanıyor. Sinirimi bozuyor ha. Dostum önüne dön artık. Önüne. Önüne dön de biz de bir geçek. Hadi. Ha gayret. Lan bu ne lan? Her seferinde milim kalıyor ha. Hadi. Ha gayret. İşte bu, çok şükür. Abi kıl payı var ya, birkaç saniye kala geçiyorum ya. İki sefer de böyle oldu. Allah'ım yarabbim. İnşallah diğeri daha <laughs> basit geçer. Neyse hadi bakalım diğer haritaya. Yol ya da cadde haritasına geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Valla şu ambiyans bana şeyi hatırlattı. Squid Game'de halat çekme oyunu vardı. Sanki oradaki mekanı biraz anımsattı gibi geldi ama bilmiyorum, böyle değişik bir şey yapmışlar. Evet yine <laughs> muhteşem bir katliam bizi bekliyor. Allah'ım yarabbim. Evet, karakter yalnız benim bu sefer birazcık değişik oldu. <laughs> Yanlışlıkla seçtim aslında. Ama olsun, ne diyelim artık. Diyecek bir şey yok. Yalnız bu gidişat iyi değil. Bilmiyorum, çok milim milim ilerliyorum. Anlaşılan <laughs> bu gidişatla sürekli saniyelerle yarışacağız yani. Belli oldu yani. Abi çok hızlı söylüyor ya. Biraz can sıkmıyor değil yani ya. Vallahi billahi milim milim gidiyorum ya. Tövbe yarabbim. Lan döverim seni ha. Alışkanlık haline getirdi. Vallahi alışkanlık haline getirdi arkadaşlar. Demek ki son 5-4 saniye kala artık bizim geçme zamanımız olacak. Muhtemelen diğer turda da bunu yaşayacağız. Neyse hadi bakalım diğer tura geçelim. Evet, yeni bir map'teyiz. Vallahi burada kendimi satranç tahtasındaki piyon gibi hissediyorum. Zaten kafam da yuvarlak. <laughs> Allah'ım, tam piyona benzemişim ha. Allah'ım yarabbim. Evet, burası da değişik bir mekan. Biraz farklı yapılmış. Biraz şeyi andırdı gerçi. Mezarlığı andırdı ama tabii ki kendine has bir farklılığı var. Yok değil yani. Evet. Yine katliamlar, katliamlar, katliamlar bizi bekliyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, yine şunu söyleyeyim, sıkıntıya uğratacak saniye konusunda. Valla bu oyunun saniye konusunda Roblox'a göre daha bir zorluğu var. Valla bilmiyorum ya, bayağı bir zorluyor bizi, baksanıza ya. Her oyunda böyle kıl payı milim kala yetişiyorum ya. Döveceğim seni ha. Bir an ortaokul yıllarımı hatırladım ya. <laughs> Hayret bir şey ya. Orada da hep böyle geç kalırdım.
Neyse iyi şükür. Oo, bu sefer daha iyi kurtardık. İyi Allah'a şükür tamam. 12 saniye de 12 saniyedir ya. <laughs> O da bizim için bir kazançtır diyelim. Ne diyelim artık. Evet hadi bakalım son tura. Son haritamız olan karlı haritaya başlamış bulunuyoruz. Evet. Haydi bismillah. İnşallah bu sefer 12 saniyeden de daha iyi bir rekor bekliyorum <laughs> kendimden inşallah. Hadi bakalım. Tam gaz. Evet etrafta kardan adamlar bol bol ama kardan adamın tatlılığı yanında bu yaşanan katliam da ayrı bir tezatlık içeriyor. <laughs> Allah sonumuzu hayretsin. Allah'ım Allah'ım. Oy, oy. Gerdin lan beni. Vallahi gerdin beni. Oğlum. Hadi. Hadi lan. Ha gayret. Hadi. Hadi. Lan. Bak. Robot musun nesin sen? <laughs> Bak sana çok gıcık oluyorum ya. Vallahi billahi böyle çocuk olmaz olsun ya. Nasıl bir çocuk insanları bu kadar katleder? Allah'ım ya Rabbim. Lan hadi. Ha gayret seni döveceğim. Lan olmadı ya. Neyse. Vallahi en yüksek rekorumuz 12 <laughs> saniye oldu arkadaşlar. Neyse olsun. Bu da iyidir diyelim. Çok şükür. Neticeye bakmak lazım. Bu haritayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Yani bir nevi başarılı olduk. Evet, Squid Game'i sizlere çeşitli mekanlarda farklı ambiyanslarla sunmak istedim. Vallahi ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Böyle değişik bir gün oldu <laughs> benim için. Biraz cani bir oyun ama cani olmasına rağmen acayip sürükleyici bir yanı da var. <laughs> Maalesef böyle bir yanını da inkar edemiyorum. Evet vallahi videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya bir like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.